Merhabalar. E, bu videoyu özellikle e, ders kapsamında kimi konuları yetiştiremediğimiz için çekme ihtiyacı hissettim. Ders ar- arasında lafı geçen kimi e, konu ve kavramları bu şekilde videolarla telafi etme niyetindeyim. Bunlar e, ders materyali arasında görülebilir. E, haliyle işinize yarayacak ve sınavlarda da işinize yarayacak belgeler olarak, metinler olarak veya materyal olarak görebilirsiniz. E, bu videonun konusu bizim özellikle bir takım bilgilere ulaşmada kullandığımız veri kaynakları. Yani şunu kastediyoruz. Aslında pek çok veri kaynağımız var ama özellikle bu ders kapsamında e, ders materyali arasında e, kullanabileceğimiz, herhangi bir kurum hakkında veya teşkilat yapısına dair bir şekilde bilgi edinmek üzere kullanabileceğimiz kimi kaynaklar e, bu dersin materyali arasında e, yer alıyor. E, bu derste kullanabileceğimiz kaynaklar, veri kaynakları arasında yer alıyor. Şimdi <clears throat> bunlar nedir diye genel olarak bakarsak öncelikle ders bağlamında konuştuğumuz anayasa ve diğer mevzuat bizim için önemli bir veri kaynağı. Kurumların genel yapısını bu veriler üzerinden öğreniyoruz. Bir diğer kullanabileceğimiz, aklınıza bir soru takıldığında araştırma yapacağımız yer resmi gazete ve resmi internet kaynakları. Bu anlamda resmi gazete bizim temel veri kaynaklarımızdan ve bir diğeri de mevzuat nokta gov nokta tr. Bunlardan başka meclisteki tutanakları, tartışmaları görebileceğimiz tutanak dergileri, Cumhuriyet Arşivi, işte üniversite kütüphaneleri veya diğer kurumların kütüphaneleri, kurumların resmi internet sayfaları, akademik yayınlar, resmi raporlar, yani akademik olarak ve bilimsel olarak güvenilir e, materyal olarak kullanabileceğimiz kaynakların tamamı bu ders bağlamında bizim e, önceliğimiz, bizim kullanabileceğimiz materyal arasında. E, bunlardan başka işte kimi forumlar, internet siteleri, daha popüler yayınlar elbette e, ilgimizi çekebilir. Ancak resmi olarak güvenebileceğimiz, akademik olarak güvenebileceğimiz kaynaklar olmadığı için e, ikinci plana itmenizi öneririm. Şunu kastediyorum aslında, bir kurum hakkında bilgi edinmek üzere e, nereye bakarım ben dediğinizde aklınıza gelen e, ilk cevap genelde Google oluyor, Google taraması oluyor. E, bunun olmaması gerekiyor aslında. O yüzden e, bizim önceliğimiz burada özellikle bu e, mecraları kullanmak, bu veri kaynaklarını kullanmak. Çünkü şöyle bir durum var. Diyelim ki herhangi bir e, kanuna erişmek üzere veya herhangi bir kurumun yapısına erişmek üzere Google'a yazdınız ve oradan önünüze bir kanun çıktı diyelim. Bunun güncel olup olmadığını oradan öğrenmemize imkan yok. Çünkü Google taraması örnek olduğu için söylüyorum. E, verilere çok tıklandığın, tıklanıp tıklanmamasına göre e, süzüyor ve önümüze getiriyor. Bu nedenle doğru bir bilgi kaynağı olmayabilir bizim için her zaman. E, o nedenle özellikle bu resmi güvenilir kaynakları e, öneriyorum e, sizlere. Şimdi e, bir yandan da düşünelim. Resmi gazete bizim e, en temel kaynaklarımızdan biri. Özellikle e, bir e, kurumun e, tarihini veya konumuzla ilgili bir kanunun geçmişine e, bakmak istediğimizde resmi gazeteye e, ulaşabiliriz. Kanunun çıktığı veya yönetmeliğin çıktığı neyse, e, mevzuatın çıktığı özgün halini resmi gazeteden buluyoruz. Özgün halden şunu kastediyorum. Örneğin bir kanun çıktı bin dokuz yüz doksanda, uyduruyorum tarihleri, ve o kanun doksan beşte değişti. Şimdi e, biz bu kanunun adını e, resmi gazetede taradığımızda, arayüzünde taradığımızda önümüze çıkan muhtemelen ilk hali olacaktır. Halbuki ilk hali şu an yürürlükte değil malumunuz. Değişti diyoruz doksan beş yılında mesela. E, oradaki değişikliği e, işlemiş halini bulamıyoruz. Niye? Çünkü o kanunu değiştiren başka bir kanun olduğu için en fazla bulabileceğimiz şey e, değişiklik yapan kanunu bulmak ve e, onu mukayeseli olarak e, orijinal haliyle onu kıyaslayarak okumak. E, bu nedenle bu bizim açımızdan güncel haline bu, ulaşmada e, herhangi bir mevzuatın resmi gazete çok işlevsel değil. Ancak geçmişe dönük bir tarama yaptığımızda, özgün halini, orijinal halini görmek istediğimizde resmi gazete iyi bir araç. E, biz güncel haline daha çok mevzuat nokta gov nokta tr üzerinden ulaşıyoruz. E, bu bir numaralı Ceride-i Resmiye, e, yani resmi gazetenin ilk, ilk sayısı. E, başlangıçta biliyorsunuz geriye dönük olarak Osmanlıca e, olarak gidiyor. bin dokuz yüz yirmi sekizden itibaren yanlış hatırlamıyorsam Latin harflerine e, geçiyor. E, bunların da transkripsiyonu yapılıyor bildiğim kadarıyla. Çev-, yani Latin harflerine çevriliyor e, resmi gazetelerde. O haliyle yayımlandı mı henüz bilmiyorum ama e, yakındır yayınla-, yayımlanmadıysa bile. E, biz e, daha geriye gittiğimizde bunun Osmanlıcasına ulaşabileceğimizi e, bilelim. Şimdi e, internet sayfası ara ara değişiyor. E, bu, bu da problem değil bizim açımızdan. Yakın zamana kadar resmi gazeteler matbu olarak yayımlanıyordu ve e, kurumlara gönderiliyordu ve böyle arşivleniyorlardı. E, bu yeni hükümet sistemiyle gerçekleşen dönüşümlerden biri, ona denk gelen dönüşümlerden biri. Bu matbu halinden vazgeçildi ve artık e, yalnızca internet ortamından erişiliyor. İnternet sayfası da yeniden düzenlendi. Burada e, alttaki görselde görüyorsunuz. Resmi gazete nokta gov nokta tr adresine girdiğinizde böyle bir sayfa gelecek karşınıza ve oradan ister arama yapabilir, ister güncel e, halini görebilirsiniz. Bu arama sayfası, yanlış değilsem bu sayfada da e, kimi değişiklikler yapıldı. Bendeki görsel e, eski olabilir ama üç aşağı beş yukarı mantığı aynı. Buradan aranacak bir arama kelimesi, tarih aralığı giriyorsunuz. Eğer elinizde e, ilgili düzenlemenin yayımlandığı tarih varsa veya e, o örneğin bir kanunsa, kanun numarası varsa şu mevzuat sayısı yazan yere yazdığınızda, örneğin üç bin kırk altı yazdığınızda o kanunun orijinal halini e, bulabileceksiniz. E, resmi gazete taraması böyle yapılıyor. Bir diğer e, kaynak mevzuat bilgi sistemi. E, bunun sayfasında da bir takım değişiklikler oldu. E, yine de temel mantığı aynı. Buraya girdiğimizde şeyi görebiliyoruz. E, buradan e, yapı, aramayı benzer şekilde yapabiliyoruz. Dediğimiz gibi burada asıl güncel olan e, şeylere erişeceğiz. Mevzuatın son halini elde edeceğiz. Örneğin resmi gazetede üç bin kırk altı yazdığımızda e, düzenlemenin ilk halini bulabilecekken buraya üç bin kırk altı yazdığımızda e, mülga olan, ortadan kaldırılan pek çok kanun maddesi göreceğiz. Böyle bir fark var. Niye? Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sonrasında üç bin kırk altı kaldırılmasa bile pek çok hükmü değişikliğe uğradı. E, bu nedenle son halini e, bu mevzuat bilgi sisteminden göreceğiz. Arama yüzü üç aşağı beş yukarı e, bunu anımsatıyor, değişmiştir. E, buradan e, ilgili kısımlardan gayet kolay şekilde bir arama e, yapabiliyoruz. Bir diğer önemli kaynak bizim için bu ders kapsamında özellikle önemli kaynak KAYSİS, Devlet Teşkilatı Merkezi Kayıt Sistemi. E, KAYSİS e, adresine girdiğimizde e, net olarak e, hangi kurumun e, hangi bakanlıkla ilgili olduğu, ilgili ilişkili bağlı olduğunu veya e, herhangi bir kurumun e, türünü, devlet tüzel kişiliğinin içinde mi, ayrı bir kamu tüzel kişiliği var mı, buna dair bilgileri elde edebiliyoruz. Şu aşamada o konulara gelmedik ama özellikle bakanlık sistemini konuştuğumuzda çok önemli bir bilgi sağlayacak. E, ve aklımıza gelen herhangi bir kurumun hukuki niteliğini ve bu e, ilişkisini kurumlar, bakanlıklarla hangi bakanlığa bağlı, hangisine ilgili veya hangisiyle ilişkili olduğunu e, bu sayfa üzerinden rahatlıkla bulabileceğiz. Normalde bunu bulmanın yöntemi aslında kurumun e, kanununa bakmak, kuruluş kanununa bakmak. Özellikle ilgili e, kuruluşlar için geçerli bu. E, bağlı kuruluşlar için, bağlı kuruluşların bir kısmı için geçerli. E, bunun yerine doğrudan kısa yoldan buradan takip edebiliyoruz. Kaysis nokta gov nokta tr e, adresi. E, iki tür arama imkanı sağlıyor bize. Biz doğrudan bakanlıkların birimlerine bakabileceğimiz gibi, yani alt alta inceleyebileceğimiz gibi arama kısmına herhangi bir kurum kuruluş yazdığınızda da şeyi bize veriyor. E, arayüzü şu, yani sayfa böyle. E, şu arama kısmında gördüğünüz gibi kurum birim adı diyor. E, ya oraya bir örneğin Karayolları Genel Müdürlüğü yazabilirsiniz veya e, bu e, kurum bakanlıkların veya Cumhurbaşkanlığının başındaki o artıya tıkladığımızda sayfa açılıyor şurada olduğu gibi ve altında belli kademeler var. İşte Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'nı gösteriyor. Tıkladığınızda onun altı açılıyor veya Cumhurbaşkanlığına bağlı olan kuruluşları buradan görebiliyorsunuz. Bunları da tek tek e, tıklayarak alt birimlerini bir yere kadar gösteriyor. Tüm hiyerarşiyi göstermiyor. Bir yöntem dediğimiz gibi bu. Bu kısımdan e, yapılıyor. Veyahut şuradaki e, arama motoru kısmına, arama kısmına e, doğrudan kurum adı yazdığınızda karşınıza şöyle bir şey gelecek. Karayolları Genel Müdürlüğü yazdığımızda karşımıza böyle bir e, sayfa geliyor. Ma, e, farenin imlecini e, bu sayfanın üzerine tuttuğumuzda da şu kısım açılıyor. Kurumla ilgili bilgi açılıyor. Bizim için özellikle burada bakın e, kamu tüzel kişiliğine sahip bir bağlı kuruluş olduğunu gösteriyor bu sayfa bile. İlk bakışta e, bize gösteriyor. E, başka bilgiler de var. Mevzuatına dair e, bilgiler gibi, e, kuruluş mevzuatı gibi. Her kurumda yok bunlar. Tıkladığınızda her biri açılmayabilir ama E, şu aşamada bizim için önemli olan e, şu kırmızı kutucuk içinde görülen kısmı bu e, sayfa bize sağlıyor. E, bu anlamda e, işimizi epey kolaylaştıran e, bir sayfa. Şimdilik e, bu kadarıyla yetinelim. Bu e, bilgiler bizim için e, ilk bazda herhangi bir e, kurum veya bakanlık incelemesi yaptığımızda e, ulaşabileceğimiz şekilde hem mevzuatını hem kurumsa kurum mevzuatını, e, bakanlığın ilgili birimse ilgili yeri ve özellikle e, bağlı ilgili ilişkili kuruluşlar için e, türünü, bağlı mı, ilgili mi, ilişkili mi olduğunu, e, olup olmadığını en azından e, bulmamıza yarıyor. Bakanlıkların alt birimlerini bu sayfalardan görebiliyoruz. Bunlardan başka anayasanın ve kanunların nasıl kullanılacağına dair ayrıca bilgi vermeye gerek yok zaten. E, anayasada bize e, konumuzu düzenleyen temel kavramlar ve ilkeler var. O zaten başka bir dersin konusu olacak. Belki başka bir e, videonun konusu olacak. E, bizim için özellikle e, şimdilik bu veri kaynakları önemli. E, şundan önemli. E, dersten sonra her zaman dediğimiz gibi tekrar etmeniz iyi olacaktır. E, o gün konuştuğumuz konuları bu mevzuat ve bu veri kaynakları üzerinden incelerseniz, takip ederseniz, bunları birazcık kurcalar, ne bileyim aklınıza gelen herhangi bir kurumu, bir yakınınızın çalıştığı bir kurumu, yolda geçerken tabelasını gördüğünüz bir kurumu bu sayfalar üzerinden incelemeyi denerseniz e, bu e, epey öğretici olacak ve kafamızda işin somutlaşmasını da beraberinde getirecek. Daha önce söyledik, bu ders sadece e, alelade bir ders olarak vermeniz gereken bir ders değil, aynı zamanda e, bölüme adını veren derslerden biri. İki gün sonra e, eğer girerseniz e, K P S S'de işinize yarayacak derslerden biri. Eğer bir kuruma girerseniz o kurumda e, kullanacağınız bilgileri size sunan, ilk başta yüzeysel görünebilir, yüzeysel olarak sunan ama e, daha çok size e, bu konuları araştırma araçlarını da sunan bir ders olarak planlandı. O yüzden önemli. E, bunları ihmal etmemenizi öneririm. E, şimdilik bu kadar. Hepinize kolaylıklar dilerim.